Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz parmak boya yapacağız.
Parmak boya değil ama aslında el boya yapacağız.
Evet.
Sadece parmak değil.
Evet, duvara yapacağız.
Evet, duvara yapacağız arkadaşlar.
Sonra böyle böyle yapacağız.
Duvarımızı biraz renklendirmeyi düşündük.
Evet.
Evet, daha güzel olur.
6 tane renk var, tam
Ben açayım mı?
Hem ayrıca kağıda da
Belinay'lık.
Ben açayım mı?
çıkarın el baskınızı.
Ben açabilirim,
Hatıra
Evet.
ben açabilirim.
olarak onu da kaldıralım.
Dur şurada şeyi açıyoruz bak.
Bant var orada arkadaşlar. Burada da fırçalarımız var.
Her rengini yapın kızlar. Kaç renk varmış?
6 renk var. 3 tanesini ben yaparım.
6 tane renk varmış.
3 tanesini Belinay.
En sevdiğim rengi kullanacağım. Bunu kullanacağım.
Dur açayım ben açayım.
Dur bekle Belinay, dökülür şimdi hepsi yere ya.
Boya dökülür.
Belinay çok heyecanlı arkadaşlar, bakar mısınız?
Acıdı parmağım.
Demiştim. Yine açıyoruz ya.
Ay. Çok sulu.
Öyle değil, bekle.
Sulu. Sulu.
Çok sulandırma Eylül.
O dibine çökmüş ya bir de, o yüzden su.
Tamam, sen onu karıştır ama çok sulandırma. Bakayım renklerine. Belinay sen... Ha.
İlk olarak bu iki rengi
Yok zaten
Oo.
yapalım.
suyu var Eylül, hiç sulandırma.
Evet, o zaman ilk bu iki. Hangi rengi istiyorsun?
Sarı istiyor Belinay.
Sarı.
<laughs> Dur ablan önce bir karıştırsın
Hangi elini istiyorsun?
Bu.
karıştırsın. Bak Eylül zaten sulu. İyice karıştır ama onu. O bayağı durduruyor ya. İyice karıştır karıştır.
Hem de arkadaşlar biz babaanneme gittik. Orada tavuklar, kuzular vardı. Ben orada küçükken kuzular da burada.
Hadi gel, hazır.
Tamam, o tarafa git Belinay, ne yapıyorsun? Belinay dans ediyor arkadaşlar.
Bale yapıyorum, bale.
Gel uzat elini.
Çok heyecanlandı Belinay. Belinay elini tam bastır ama, tamam mı anneciğim?
<laughs> Çok gıdıklanıyorum.
Sarı renk ya, biraz fazla süreceğim.
Evet, çok belli olmaz sarı renk değil mi?
<laughs> Çok gıdıklanıyorum.
Evet.
<laughs> Belinay elini bastır ve böyle tut birazcık, sonra çok da oynatmamaya çalış, tamam?
Ben zaten halledeceğim şimdi.
Sen yardım edecek misin Belinay?
Anne.
Parmak uçlarına da yap.
Bir şey olmaz, sileriz.
Bir şey olmaz Belinay, sileriz sonra.
Çok çok kokuyor bu arada.
Pis mi kokuyor?
Belinay, boya nasıl kokmalı? Boya gibi kokmalı. Hadi kalk.
Hadi kalk bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bekle.
İlk baskımızı yapıyoruz
Kuş mu?
Gel.
arkadaşlar. Yukarı mı yapacaksınız?
Bak nereye yap? Evet buraya. Bastır. Kıpırdatmasaydın ya. Çek.
Aa! Bir daha elini aç.
Elini böyle aç. Bekle. Bu daha güzel oldu.
Tamam. Evet.
Ne kadar güzel.
<laughs> Bu biraz.
Yüzüme de değdi. Yüzüme.
Değilsin, bir şey olmaz.
Sıra bende.
Şimdi sen istersen koş elini yıka, o sırada ablan yapsın.
Ben seninkini boyayacağım.
Koş koş
Evet.
Ama ben yapacağım.
koş Belinay. Üstüne de değmiş senin bak, omuzuna da gelmiş.
Ama ben soracağım.
Tamam.
Hadi koş koş koş.
Şimdi
Şimdi sıra Eylül'de arkadaşlar.
ben boyayacağım.
Bekle şu kenarını alayım elime.
Sol eline mi yapacaksın Eylül?
Ha. Yavaş yavaş. Ay çok güzel bir
Çok.
Bakayım.
yumuşacık.
Eline.
Arkadaşlar koklasanıza.
Arkadaşlar nasıl koklayacak?
Ben koklayacağım.
Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Kokusu çok.
Ama yavaş sürersen kurur biliyor musun? Ver ben hızlı hızlı süreyim.
Yo, çok çabuk kurumaz Eylül, o kadar sulu. Ver bir tane elini o sürsün. Sonra öbür ellerini sen sür.
Çok kötü kokuyor ya.
Evet, gerçekten çok kötü kokuyor.
Yani böyle dehşet derecede kötü.
<laughs> Belinay'ın sürüşüne bakar mısın yalnız?
Ver bandırayım.
Belinay nasıl sürüyorsun sen?
Ha?
Ben.
Şirinlere benzedim.
<laughs> Eline bakın, evet çok güzel oldu ama Eylül masmavi.
Buraya basıyor.
Arkadaşlar
Bas nereye istiyorsan Eylül.
ben.
Bekle bekle bekle.
Sen ne yapacaksın Belinay?
Bastım.
Eylül küçük parmağın çok çıkmadı. Niye bastırmadın mı?
Bastırdım bir tane buraya. Küçük parmağıma bastırıyorum şimdi.
Evet. Hah, bu daha güzel oldu.
Daha güzel oldu, evet.
Eylül ellerin kocaman <laughs> çıktı yalnız var ya.
Şimdi benim istediğim renkte.
Şuralar hiç çıkmıyor ya.
Şimdi koş sen yıka gel. Sıraya sıra Belinay'da.
Evet bekle, ben fırçayla sürelim.
Belinay hangi rengi yapacaksın?
Bak açma dedim, parmağın acıyacak öyle.
Belinay hangi rengi yapacaksın?
Yeşil.
Tamam.
Şimdi
Şimdi sıra yeşilde arkadaşlar. Belinay'ın sırası.
Ay, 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 aç. Ay Belinay kına gibi durdu aynı.
Evet, yeşil ya. Ama benim en çok sevdiğim renk turuncu. Turuncu kim boyayacak?
Ben.
<laughs> Ben en çok
ablam.
Hayır ben.
turuncu rengi seviyorum.
Evet. Ama çok batırma. Yoksa yağlı oluyor.
Turuncu, moru da çok severim.
Değil mi anne?
Evet, Eylül çok sulu olmasın, bak akıyor.
Tamam, şu parmak uçlarında.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
<laughs>
Hazır.
Hazır, hadi bakalım. Belinay alta
Bekle, ben yerini belirleyeyim.
Alta.
da ama aynı yere yapmasın Eylül, karışık olsun.
Buraya bas. Bekle.
Aferin.
Ya anne.
Bir şey olmaz.
Büyük çık.
Biraz daha al. Heh, tamam. <laughs> Tamam anneciğim.
Tamam tamam.
Aa, tam oldu.
Koş elini yıka.
Koş koş ellerini yıka, şimdi sıra ablanda.
Tamam geçiyor zaten arkadaşlar suyla.
Evet, suyla hemen çok büyük oldu değil mi? Şimdi sıra Eylül'de. Eylül sen hangi rengi yapıyorsun?
Turuncu.
Tamam.
Şimdi ablam boyuyor arkadaşlar.
Şimdi Eylül sen moru mu yapıyorsun?
Evet.
Karar değiştirdi bunlar. Mor biraz daha şey değil mi Eylül? Daha katı.
Bunu bence bununla sürülmediği için bununla süreyim. Ve bu gerçekten çok katı bak.
Evet, katı katı bak.
Ben morun canlı olmasını bekliyorum.
Arkadaşlar annem moru ve turuncuyu çok sever. Ben turuncu yapacağım.
Eylül de moru yapacak.
Anne.
Ben turuncu yapacaktım. İzin vermedi. Birisi.
<laughs>
Artık kimse.
Ben de bir de mavi yapacağım. Mavi.
Ay bu şampuan gibi kokuyor.
Mavi ablan yaptı. Allah Allah. Dur koklayayım. Aa, mor cidden güzel. Şekerli sakız gibi kokuyor değil mi?
Hayır, çampan.
Şampuan, şekerli sakız.
Köpük yiyince çampan gibi kokuyor.
Evet. Senin şampuanın gibi kokuyor benimle.
Benay sana kısa kollu giydirdik ama sen hala yine... Abu! <laughs> Sen git bir daha ellerini yıka gel bence. Koş. Koş Belinay.
Evet.
Ben
Koş.
Dur bakayım şuraya.
Hadi bastır bakalım Eylül.
bastırıyorum artık.
Bakayım.
Çok yukarılara değil Eylül.
Şuraya ve buraya.
Hayır, hayır çok yukarı değil. Oraya bir de şu boşluk var ya, oraya da bastırabilirsin. Şu boşluğa.
Ay hiç çıkmadı şu an. Çok zor ya.
Tamam bir daha sür. Eylül Belinay sen koş elini yıka gel anneciğim.
Tamam anne.
Her tarafını eşit sür Eylül.
Çok şey arkadaşlar, çok katı. Puding gibi aynı kıvamı.
O boşluğa evet biraz daha. Heh. Bastır bastır. <laughs> Eylül'ün bastırmasına bakın arkadaşlar.
Ah gözüme geldi.
Ay çok güzel oldu ama. Eylül ellerin çok büyük oluyor Belinay'ın yanında.
Geldim.
Belinay'ınkiler daha güzel oluyor.
Geldim ben.
Ben de açıyorum ellerimi. Sıra bende.
Elini kuruttun mu Belinay?
Kuruttum.
Şimdi Belinay'ın rengi ne?
Sırada turuncu var.
Turuncu. Eylül birkaç tane daha yap.
Ben
Şu alta da yap. Ha, oraya da yap.
açayım mı?
Allah çevir.
Tamam.
Bir de pembe ya duvar pek belli olmuyor.
Ay çok güzel
Evet.
Ver bunu kapatalım.
oldu ama.
Bunu...
Buna.
<laughs> Hangisini istiyorsan o eline yap.
Buna.
Baban ne yapacak Belinay görünce?
Şaşırdım.
Oo, ne yapmış bunlar duvara diyecek değil mi?
Ya ben de pek şaşıracağını düşünmüyorum.
Bakın.
Ben böyle duvarlara hep böyle bir şeyler asıyordu.
<laughs>
Aa, turuncu çok güzel ya.
Bunun rengi çok güzel.
Ben boşuna sevmiyorum turuncuyu. İndir bakayım beni elini birazcık.
Ben yapacaktım ya.
Ay evet, turuncu çok güzel.
<laughs> Cada ben yapacaktım bunu. Bana ne?
Yeter, yeter babaya.
Baş parmağını süremiyorum ki parmaklarının ucuna. Öyle bir şey yapıyorsun ki.
Minnak minnak. Ablası onun parmakları. Hadi bakalım.
Gel yer seçelim. Bak şuraya yapalım bekle.
Buraya.
Buraya.
Evet.
Buraya.
Buraya yap, buraya yap, bir de buraya yap.
Oraya nasıl yapayım?
Ben seni kaldırırım.
Hayır.
Bekle. Bas. Çok kıpırdatıyorsun. Öyle değil ama.
Belinay ne yapıyorsun Belinay? Dur Belinay, hayır silinmez o, dur.
Belinay dur.
Tekrar bastırıyoruz arkadaşlar. Çünkü Belinay hızlı bastırdığı için aynı yere şuraya bir daha bastır.
Şuraya.
Evet Eylül.
Bas.
Tamam.
Tamam.
Yukarıya da. Yukarı. Hayır hayır, şuraya annem, şuraya.
Şuraya bekle. Şuraya. Nereye? Buraya.
Turuncu nereye basmış eline Eylül? Az önce nereye bastı kızım?
Şuraya.
Oraya, evet.
Tamam ha. Bekle. Bas. Bir sürü parmaklı oldu.
Tamam. <laughs> Tamam öyle
Koş
Evet, bir sürü
olsun.
şimdi elini yıka.
parmak.
Koş.
Hadi git elini yıka. Koş Belinay.
Sıra bende. Kırmızı.
Arkadaşlar bakın çok güzel oldu.
İki elimde oldu arkadaşlar, bakın.
Olsun, bir şey olmaz.
Sıra bende.
Dur dikkat et Belinay. Sen şimdi hangi rengi yapacaksın?
En canlı renk benim olacak.
Kırmızı.
Evet.
Bakayım.
<laughs> Belinay, Belinay'a bak.
Suyu açık bıraktın. Suyu kapat.
Koş Belinay. Belinay'ın yüzü bile sarı olmuş. Boya olmuş her tarafı.
Allah'ım yarabbim. Oo, gerçekten en güzel bu. Kolumu çekeyim de arkadaşlar.
Kırmızı da güzel, turuncu da güzel. Çok şey yaptınız. Biraz da aşağıları yapın diyorum. Siz hep yukarı yapıyorsun.
Arkadaşlar odama birkaç tane poster asacağım.
Muz.
Mükemmel olacak.
Ne posteri asacaksın?
Hoşuma giden olursa.
Geldi. İşte.
Tamam Belinay, sakin ol. Belinay sakin ol.
Çok renkli. Anne, bunu hayır, duvarda
Çok güzel oldu değil mi?
Babam gelince babamla siz de basarsınız değil mi elinizi?
hayır yapalım mı? Evet ama babam öyle çok.
Baban gelince evet. Biz de basalım babanla Belinay.
Evet ama buraya basmıyor. Başka yere.
Baban eli ama kocaman değil mi?
Beyler iki tane yapsa zaten <laughs> yeter.
Evet buraya olmaz. No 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 no, buraya olmaz.
Eylül bak şu boşluğa yap. Hayır. Sol taraf evet. Oraya yap bir tane. Tamam. Biraz da aşağıya da oraya da yapabilirsin.
Keşke ben de yapsaydım onu.
Aşağıya da yap ama avucunun içini sür.
Yüzüme geldi ama ne yaptın?
Sür önce sonra.
Yüzüme geldi.
Ha, avucunun içini bastırmıyorsun, ondan olmuyor Eylül. Avucunun içi çıkmıyor.
Anne ben bir daha yapacağım.
Yaptığım en eğlenceli baskıydı.
<laughs> Çok güzel oldu değil mi?
Anne ben bir daha yapacağım.
Dur bekle.
Şuraya.
Mavi.
Hayır hayır onu şu evet oraya.
Mavi mavi. Anne ben bir daha mavi yapacağım.
Tamam anneciğim.
Avucum içi niye basılmıyor?
Anne videoda.
Ben onu anlamıyorum.
Tamam hadi şimdi Belinay de bir tane daha mavi yapsın bitirelim olur mu?
Videoda.
Ama sarı bence çok az oldu.
Sarı az evet sarı ve mavi yapsın.
Sarı yap.
Evet.
Tamam, ben fırçayı yıkayayım, koyu renk ya.
Ablan şimdi gitsin
Arkadaşlar kafamda sesi öyle güzel ki kendime verdim.
fırçayla elini yıkasın ablan. Şimdi mavi yap bir de sarı yap tamam mı Belinay?
Evet. Açayım mı?
Ne yapalım biliyor musun? Bir elini mavi bir elini de sarıya boyayalım.
Aa, evet.
Çok güzel oldu ama bakın arkadaşlar.
Anne.
Hem hatıra kalır.
Sarıyı da çıkartalım.
Tamam.
Şunu koyalım. Değil mi anneciğim?
Evet anneciğim.
Arkadaşlar size kalpler yolluyorum. Bir kere kalp yapmayı böyle yapıyordum. Artık böyle yapıyorum. Öğrendim değil mi anneciğim? Size kalp yapıyorum.
Evet anneciğim. Ablan geldi.
Ben geldim. Önce bence sarı.
Eylül bir eline sarı bir eline mavi yapalım.
Evet, önce sarıyı
Bastırsın.
Anne bir de emoji yapalım mı?
yapalım, mavi koyu.
Emoji. Emoji.
Emoji.
Yapalım mı? Çok güzel olur.
Hayır sadece el baskısı olsun. O zaman karma karışık olur.
Evet. Onu beyaz benim defterime yapalım, sonra poster gibi asalım oraya, tamam mı?
Evet çok güzel olur.
Duvara.
Bakın arkadaşlar oradaki resmine.
Belinay'ın ilk harflerinin resimleri var. Uzat eline.
Evet. Uzattım bunu sana.
Tamam.
Oo, çok güzel.
Çok güzel.
Oo, çok
Öbür fırçayı da getirdin mi Eylül?
Böyle yap.
gıdıklanıyor. Çok gıdıklanıyor
Öbür fırça da burada.
Dur ben de öbür elini boyayayım mı Belinay?
arkadaşlar.
Bu kadife ya, çok güzel bu şey.
Evet.
Güzel boya.
Şimdi ikisi de boyadı arkadaşlar. Hadi bastırın. Eylül ayrı ayrı.
Ya buraya.
Evet bastır. Sıkıcı aferin.
Tamam.
Tamam. <laughs> Belinay'a bak. Belinay hızını alamadı gitti.
Yeter yeter yeter.
Ama daha güzel oldu valla. Tamam Belinay.
Evet çok güzel oldu.
Eylül sen de şu araya da yap.
Tamam, ben de. O zaman ben de şey yapayım arkadaşlar.
Anne.
Kırmızıyla turuncu yapayım ben de birkaç yer aşağılara.
Anne yeşil olduk.
Hadi artık vedalaşalım
Sarıyla
Evet, videodan sonra.
sonra siz ne yapacaksanız yapın.
arkadaşlar sarıyla mavi karışınca yeşil oluyormuş. Bakın siz de bunu denemelisiniz. Çok sevdim ben.
Ay akıllı kızım benim.
Tabii Belinay gibi böyle böyle yapmayın.
<laughs>
Tamam, yeter.
Tamam Belinay ama o zaman çirkin olur. Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Belinay arkadaşlar hoşça kalın de.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Elim yapışık oldu.
Ellerimi yıkamaya gidiyorum.
Ama önce arkadaşlarla bay bay yap.
Görüşürüz.
Like atmayı.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımızın adı Benim Masal Dünyası Official. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.